Merhaba, bu videomuzda Temel Hukuk Bilgisi projesi kapsamında seçtiğimiz ilk alan olan Anayasa hukukuna giriş yapacağız. Bu ilk bölümde anayasal gelişmelerimizi görebilmek adına Türk Anayasa tarihini kısaca inceleyeceğiz. Videomuzun içerisinde sırasıyla şu başlıklar olacak. İlk olarak Osmanlı dönemi anayasal gelişmelerine bakacağız. Ve bunun alt başlıkları halinde de Sened-i İttifak, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı ve Kanun-i Esasi inceleyeceğiz. İkinci başlık olarak ise Cumhuriyet dönemi anayasal gelişmelerine bakacağız ve yine alt başlıklar halinde 1921, 1924, 1961 ve 1982 Anayasasını inceleyeceğiz. Şimdi Osmanlı dönemi anayasal gelişmeleriyle başlayalım. Tarihimizdeki ilk anayasal belge niteliğini taşıyan Sened-i İttifak, 1808 yılında 2. Mahmut döneminde imzalanmıştır. 1807 yılında İstanbul'da bir isyan çıkmış ve padişah değişmiştir. Tahta çıkan 2. Mahmut, sadrazam olarak Alemdar Mustafa Paşa'yı görevlendirmiştir. İstanbul'daki bu isyan nedeniyle hem padişahın hem de devletin otoritesi zayıflamıştır. Bunu fırsat bilen ayanlar Rumeli ve Anadolu'da kendi idarelerini kurmuşlar ve merkezi tanımamaya başlamışlardır. Bunun üzerine Sadrazam Alemdar Mustafa Paşa ve ayanlar bir toplantı yaparak bazı kararlar almışlardır. Alınan bu kararlar Sened-i İttifak adı verilen bir belgeye yazılmış ve imzalanmıştır. Daha sonra padişah tarafından onaylanarak yürürlüğe girmiştir. Sened-i İttifak esasında misak niteliğindedir. Yani karşılıklı olarak tarafların uzlaşmasıyla ortaya çıkmıştır. Bu belge ile ayanlar padişahın otoritesini tanımış ve kabul etmiştir. Padişah da ayanlara bazı haklar vermiştir. Bunların yanında halkın menfaatine kararlar da alınmış ve halkın hakları güvence altına alınmıştır. Sened-i İttifak dediğimiz gibi bir anayasal belgedir, anayasa değildir. İlk kez iktidarın sınırlandırılabileceği düşüncesi ortaya çıkmıştır. Şimdi Tanzimat Fermanı'na bakalım. 1839 yılında Padişah Abdülmecit tahta geçmiş ve bir ferman ısdar etmiştir, çıkarmıştır. Tanzimat Fermanı'nda birçok temel hak ve hürriyet ortaya konulmuş ve devlet iktidarının sınırlandırılmasına ilişkin ilkeler kabul edilmiştir. Bunlara örnek verecek olursak, mali güce göre vergi ilkesi, eşitlik ilkesi, müsadere yasağı, kanunun üstünlüğü ilkesi gibi ilkelerdir. Tanzimat Fermanı Türklerin ilk temel haklar beyannamesi olarak tanımlanabilir. Tanzimat Fermanı, kanunların hazırlanabilmesi için bir meclis kurulmasını öngörmüştür. Ancak bu meclis bir halk meclisi değildir.
Tanzimat Fermanı'ndan 17 yıl sonra ise 1856'da yine Padişah Abdülmecit tarafından Islahat Fermanı ısdar edilmiştir. Islahat Fermanı Tanzimat Fermanı'ndan daha kapsamlıdır. Ana amacı Müslümanlar ve gayrimüslimler arasındaki eşitliği sağlamaktır. Böylece temel haklar ve hürriyetler de arttırılmıştır. O dönem Avrupa ülkelerinde tanınan hakların önemli bir kısmı Osmanlı tebaasına da tanınmıştır. Sözünü ettiğimiz iki ferman da anayasa olarak değil, anayasal belge olarak değerlendirilir. Şimdi tarihimizin ilk anayasası olan Kanuni Esasi'ye bakalım. 1876 yılında 5. Murat'ın tahttan indirilmesiyle yerine 2. Abdülhamit geçti. Ve tahta geçmeden önce söz verdiği gibi Kanuni Esasi'yi 23 Aralık 1876'da ilan etti. Bu ilanı ferman şeklinde yaptı. Kanuni Esasi bir meclis tarafından hazırlanmamış, bir referanduma sunulmamıştır. Padişahın tek taraflı olarak ortaya koyduğu bir anayasadır. Kanuni Esasi kendi üstünlüğünü ve bağlayıcılığını ortaya koymuştur. Kanun yapıcı olarak Meclisi Mebusan'ı kurmuştur. Bu meclis kendi içerisinde iki heyetten oluşur. Bunlardan biri Heyeti Mebusan, diğeri de Heyeti Ayan'dır. Heyeti Ayan günümüzde senato olarak karşılık gelmektedir. Üyeleri doğrudan padişah tarafından atanırdı. Heyeti Mebusan ise Osmanlı tebaasından seçilirdi. Kanun-i Esasi'nin değiştirilme usulü de zor bir anayasadır. Şöyle ki, Kanun-i Esasi'nin değiştirilebilmesi için hem Heyeti Mebusan hem de Heyeti Ayan'ın üye tam sayısının 3'te 2 çoğunluğuyla bu değişikliğin kabul edilmesi gerekmektedir. Ayrıca meclisin yani parlamentonun oluşması için yapılacak seçimler ise Kanun-i Esasi ile belirlenmemiş, ayrı bir seçim kanununa bırakılmıştır. Türkiye'de günümüzde de hala bu şekildedir. Seçimin nasıl yapılacağı kanunla düzenlenmektedir. Zaten ilerleyen dönemde seçim sistemimizi de ayrıca anlatacağız. Kanun Esası de kanun yapma şekli ise tamamen padişahın iznine bağlıdır. Yürütme organı olarak ise padişahın yanında bir de Heyet-i Vükela adında bir heyet kurulması öngörülmüştür. Bu heyet Bakanlar Kurulu'na karşılık gelmektedir. Heyetin başkanı ise sadrazamdır. Diğer üyeleri padişah tarafından atanır. Ancak bu heyet parlamentoya yani meclis-i mebusana karşı değil, padişaha karşı sorumludur. Yargılama faaliyeti önemli güvencelere bağlanmış, çeşitli ilkeler getirilmiştir. Yargı bağımsız mahkemeler eliyle yürütülmektedir. Padişahın mutlak olan yargılama yetkisi elinden alınmıştır. Kanun Esası'nın uygulanmasında ise öngörülen meclis yalnızca 85 toplantı yapabilmiş ve 2 yıl sonra 1878'de 2. Abdülhamit tarafından meclis tatil edilmiştir ve 1908 yılına kadar da toplantıya çağrılmamıştır.
1908 yılına gelindiğinde İttihat ve Terakki üyeleri padişaha karşı toplantı ve mitingler düzenlemişlerdir. 23 Temmuz'da ise yine İttihat ve Terakki Manastır'da hürriyet ilan edince aynı gece Padişah Abdülhamit Kanun-i Esasi'yi yeniden yürürlüğe koymuştur ve ikinci meşrutiyet ilan edilmiştir. Böylece İttihat ve Terakki de eylemlerini durdurmuştur. 1909 yılında meclisin büyük çoğunluğunu elinde bulunduran İttihat ve Terakki'ye muhalefet artmış ve 31 Mart vakası olarak bilinen isyanlar başlamıştır. Bu isyanı bastırmak için Selanik'ten hareket ordusu gelmiş ve daha sonra Abdülhamit tahttan indirilerek Mehmet Reşat tahta geçmiştir. Padişah değişikliğinin ardından ise meclis Kanun-i Esası'da birçok değişiklik yapmıştır. Bu değişiklikler ile temel hak ve hürriyetler genişletilmiştir. Yasama yapılırken padişahın izin verme şartı kaldırılmıştır. Ayrıca padişahın kanunlar üzerindeki mutlak veto yetkisi de kaldırılarak geciktirici ve zorlaştırıcı yetkiye çevrilmiştir. Bunun anlamı şudur. Padişah hiçbir gerekçe göstermeden mutlak veto ederek kanunun yürürlüğe girmesini engelleyebiliyordu. Ancak değişiklik ile padişah önce kanunu meclise geri gönderebilir, ancak daha sonra meclis 3'te 2 çoğunlukla aynı kanunu tekrar kabul ederse padişahın reddetme yetkisi olmaz. Böylece padişahın veto yetkisi de sınırlandırılmıştır. Yürütme organında yapılan değişiklikler ise Heyet-i Vükela yani Bakanlar Kurulu padişaha karşı sorumluyken parlamentoya karşı sorumlu hale getirilmiştir. 1909 değişiklikleriyle Osmanlı idaresi tam bir sınırlı monarşiye geçmiştir. Padişahın mutlak yetkileri kalmamıştır. Ancak bu değişikliklerin ilk yıllarında istenilen şekilde uygulanamamış, İttihat ve Terakki'nin baskısı altında kalınmıştır. Daha sonra da Balkan Savaşı'nın ve ardından Birinci Dünya Savaşı'nın çıkması anayasanın uygulanmasını zorlaştırmıştır. Osmanlı dönemi anayasal gelişmeler hakkında kısa bir değerlendirme yapacak olursak, görüldüğü üzere Osmanlı'da gelişmeler azımsanmayacak derecede ileridir. Kıyaslanan batılı ülkelere yakındır. 1808 yılından itibaren anayasal gelişmelere başlanmıştır. Temel hak ve hürriyetlere ilişkin çok ciddi ilerlemeler kaydedilmiştir. Tüm bu gelişmeleri dönemin koşullarına göre değerlendirmek gerekir. Şimdi ikinci başlığımız olan Cumhuriyet dönemi anayasal gelişmelerine bakalım. İlk olarak 1921 Anayasası'nı inceleyeceğiz. 16 Mart 1920'de İstanbul'un işgal edilmesinin ardından Meclis-i Mebusan dağılmak zorunda kaldı. Bunun üzerine Anadolu'da başlamış bulunan milli mücadele hareketlendi ve Mustafa Kemal Atatürk yayınladığı bir bildiriyle Meclisi Ankara'da toplantıya çağırdı. Bu meclis ilk defa 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi adıyla toplandı. Bu meclis 20 Ocak 1921'de de Teşkilat-ı Esasiye Kanunu yani 1921 Anayasası'nı kabul etti.
1921 Anayasası'nın kendi içerisinde üstün olduğunu ya da diğer kanunlardan daha zor değiştirileceğini öngören bir hükmü yoktur. Bu nedenle yumuşak bir anayasa olarak değerlendirilir. Ancak bu dönemde Kanun-u Esasi hala yürürlüktedir. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, Kanun-u Esasi'yi yürürlükten kaldırmamıştır. 1921 Anayasası daha ilk maddesinden çok açık bir şekilde hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyerek farklı bir sistem öngördüğünü ilan etmiştir. 1921 Anayasası'nda yasama organı meclistir. Hükümet sistemi olarak ise meclis hükümeti sistemi seçilmiştir. Meclis hükümeti sisteminde yasama ve yürütme kuvvetleri meclise toplanır. Bunu anayasanın kendi metninden de anlayabiliyoruz. Anayasa ikinci maddesinde yürütme kudreti ve yasama yetkisi milletin tek ve hakiki temsilcisi olan Büyük Millet Meclisi'nde belirir ve toplanır demektedir. Ayrıca bir devlet başkanlığı makamı da belirlenmemiştir. Meclis başkanı hükümetin de başıdır. Büyük Millet Meclisi 1 Nisan 1923'te seçimlerin yenilenmesi kararını aldı. Böylece birinci meclis görevini tamamladı. Seçimlerin ardından toplanan ikinci meclis 29 Ekim 1923'te devletin şeklini cumhuriyet olarak değiştirdi. Ayrıca Cumhurbaşkanlığı makamı oluşturuldu. Cumhurbaşkanı meclisin kendi üyeleri arasından seçilirdi. Başbakan ve Bakanlar Kurulu da oluşturuldu. Böylece meclis hükümetindeki kuvvetler birliği ilkesinden uzaklaşıldı. Hükümet ve Cumhurbaşkanı her ne kadar meclisin içinden çıksa da artık meclise bağımlı değillerdi. İkinci meclis, Cumhuriyet'in ilanından sonra yeni bir anayasa yapma çalışmalarına başladı. Kanun Esası de halen yürürlükteydi. Hazırlanan 1924 Anayasası hem Kanun Esasi'yi hem de 1921 Anayasası'nı yürürlükten kaldırmıştır. Anayasanın üstünlüğü ilkesi kabul edilmiştir. 1924 Anayasası 1921 Anayasası'na göre katı bir anayasadır. Yani değiştirilmesi zor bir anayasadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının en az 3'te 1'i tarafından teklif verilmeli ve en az 3'te 2'si tarafından teklif kabul edilmelidir. Anayasa değişikliği sürecinde Cumhurbaşkanına tanınan herhangi bir yetki yoktur. Cumhurbaşkanının onayına sunulmaz, Cumhurbaşkanı veto edemez. Yasama organına baktığımızda ise meclis yasama yetkisini kullanmaktadır. Mebus seçilmek için 30 yaşını bitirmiş olmak gerekir ve oy kullanma yaşı da 18'dir. Ancak 1934 yılında oy kullanma yaşı 22'ye yükseltilmiştir. Yine kadınlara da 1934 yılında seçme ve seçilme hakkı tanınmıştır. Mebuslar yasama dokunulmazlığı ve sorumsuzluğuna sahiptir. Dokunulmazlığı ve sorumsuzluğu başka bir videomuzda ayrıntılı olarak zaten ele alacağız.
Kanun yapma şekli olarak ise meclis tek yetkilidir. Kanunun yürürlüğe girebilmesi için Cumhurbaşkanı'nın onayı gerekir. Ancak Cumhurbaşkanı'nın mutlak veya zorlaştırıcı bir veto yetkisi yoktur. Yalnızca geciktirici veto yetkisi vardır. Yani kanunu meclise aynen iade edebilir. Meclis aynı kabul oranıyla dahi kanunu kabul ederse Cumhurbaşkanı artık onaylamak zorundadır. Yürütme organı olarak ise Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu vardır. Cumhurbaşkanı meclis üyeleri arasından seçilir. Yine meclis üyeleri arasından Cumhurbaşkanı bir başbakan tayin eder. Başbakan Bakanlar Kurulu'nu oluşturur ve Cumhurbaşkanı'nın onayına sunar. Ardından başbakan ve bakanlar meclisten güven oyu alırlar ve hükümet kurulmuş olur. 1924 Anayasası hükümet sistemi olarak ise meclis hükümeti ile parlamenter sistem arasında bir karma sistem kurmuştur. Her iki sisteme benzeyen özellikleri de vardır. Yargı yetkisi ise yine bağımsız mahkemelerce kullanılmaktadır. Temel hak ve hürriyetler de ayrı bir başlık altında anayasada düzenlenmiştir. Sosyal devlet anlayışı o dönem henüz dünyada da tam olarak oluşmadığından yalnızca negatif statü hakkı dediğimiz devletin müdahil olmadığı haklar sayılmıştır. Örnek olarak konut dokunulmazlığı, seyahat hakkı, haberleşmenin gizliliği gibi. 1924 Anayasası 27 Mayıs 1960 askeri müdahalesinin ardından önce bazı hükümleri yürürlükten kaldırılmış, ardından 1961 Anayasası ile tamamen yürürlükten kalkmıştır. 1961 Anayasası'na bakarsak, askeri müdahalenin ardından geçiş dönemini düzenleyen bir kanun çıkarıldı ve Milli Birlik Komitesi kuruldu. Bu komite Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkilerine sahipti. Daha sonra yeni bir anayasa yapılması için bir kurucu meclis kuruldu. Bu kurucu mecliste Milli Birlik Komitesi ve Temsilciler Meclisi'nden oluşuyordu. Daha sonra yeni anayasa için sunulan iki tasarı birleştirilerek bir anayasa taslağı oluşturuldu. Mecliste görüşüldü ve 9 Temmuz 1961'de halk oyuna sunuldu. Geçerli oyların %61.5'ini alan anayasa yürürlüğe girdi. 15 Ekim 1961'de seçimler yapılarak normal düzene geri dönüldü. 1961 Anayasası, anayasanın üstünlüğü ve bağlayıcılığını kabul eden, değiştirilmesi zor yani katı bir anayasadır. Anayasa metnine ilk defa sosyal devlet kavramı girmiştir. Temel hak ve özgürlükler yine bu doğrultuda genişletilmiştir. Sosyal hak ve ödevler düzenlenmiştir. 1961 Anayasası, yasama organı olarak çift meclisli bir yapı öngörmüştür. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhuriyet Senatosu ve Millet Meclisi isimli iki ayrı meclisten kurulmuştur. Millet Meclisi genel oyla seçilen 450 milletvekilinden oluşmaktaydı.
Cumhuriyet Senatosu'nun ise 3 çeşit üyesi vardı. Üyelerin 150 tanesi halk tarafından, 15 tanesi ise Cumhurbaşkanı tarafından seçilmekteydi. Üçüncü grup üyeler ise ömür boyu görev yaparlardı. Bu üçüncü grupta ise Milli Birlik Komitesi üyeleri ve eski cumhurbaşkanları bulunmaktaydı. Ancak hükümet Senato'ya karşı değil, Millet Meclisi'ne karşı sorumluydu. Millet Meclisi'nin yetkileri daha genişti. 1961 Anayasası'nda değişiklik yapabilmek içinse her iki mecliste de 3'te 2'lik çoğunluk sağlanması gerekiyordu. Ancak Cumhurbaşkanına zorlaştırıcı veto yetkisi ya da referanduma sunma yetkisi tanınmamıştır. Yürütme organında ise yine Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu vardı. Özellikleri 1924 Anayasası'na benzemekle birlikte 1961 Anayasası tam olarak parlamenter hükümet sistemini kabul etmiştir. Yargı yetkisi yine bağımsız mahkemelerce kullanılmaktadır. Ayrıca bir yenilik olarak yüksek mahkemeler anayasada ayrı ayrı düzenlenmiş ve Anayasa Mahkemesi kurulmuştur. Kanunların anayasaya uygunluğu ilk defa denetime açılmıştır. 12 Mart muhtırası olayından sonra Başbakan Süleyman Demirel istifa etmiş ve yeni bir hükümet kurulmuştur. Ardından 1971 ile 1973 yıllarında anayasada köklü değişiklikler yapılmıştır. Öncelikle bu değişiklikler ile yürütme güçlendirilmiştir. Örneğin kanun hükmünde kararname çıkarma yetkisi verilmiştir. İkinci olarak ise temel hak ve hürriyetlerin sınırlama sebepleri arttırılmıştır. Üçüncü olarak ise yargıda yine yenilikler yapılmış ve devlet güvenlik mahkemeleri kurulmuştur. Küçük siyasi partilerin Anayasa Mahkemesi'ne başvurma olanağı kaldırılmıştır. Bu sürecin ardından ise 12 Eylül 1980 askeri müdahalesi meydana gelmiş ve idareyi Milli Güvenlik Konseyi ele almıştı. Yeni bir anayasa yapılmak istendi, bir kurucu meclis kuruldu. Bu kurucu meclis Milli Güvenlik Konseyi ve Danışma Meclisi'nden oluşuyordu. Ancak son söz Milli Güvenlik Konseyi'ndeydi. 1961 Anayasası'nın hazırlandığı kurucu meclise oranla daha az katılımcı bir meclistir. Şöyle ki, Danışma Meclisi 160 üyeden oluşmakta, 40'ı doğrudan Milli Güvenlik Konseyi tarafından seçilmektedir. 120 üye ise her ilin valisinin önerdiği adaylar arasından yine Milli Güvenlik Konseyi'nce seçilmektedir. Hazırlanan anayasa 7 Kasım 1982 günü halk oyuna sunuldu ve geçerli oyların %91.3'ünü alarak kabul edildi. 1982 Anayasası bir çerçeve anayasa değil, her şeyi ayrıntısıyla düzenleyen bir düzenleyici anayasadır. Yine değiştirilmesi zor, katı bir anayasadır. 1961 Anayasasından farklı olarak Cumhurbaşkanına anayasa değişikliklerini halk oyuna sunabilme yetkisi getirilmiştir.
Yürütme organı güçlendirilmiştir. Cumhurbaşkanının yetkileri arttırılmıştır. Bakanlar Kurulu içerisinde Başbakan'a üstün bir konum verilmiştir. 1982 Anayasası'nda siyasi faaliyetler oldukça kısıtlıdır. Örneğin partilerin kadın kolu, gençlik kolu gibi kuruluşlar kurmaları yasaktır. 1995 yılında yapılan değişikliklerle bu imkanlar getirilmiştir. Cumhurbaşkanına Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerini yenileme yetkisi verilmiştir. Aynı zamanda 4 turda meclis içerisinden Cumhurbaşkanı seçilemezse meclis seçimlerinin yenileneceği öngörülmüştür. 2007 yılında yapılan değişiklikle Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmesi düzenlenmiştir. Yasama ilişkin olarak ise iki meclisi düzen kaldırılmış ve tek meclise dönülmüştür. 1982 Anayasası'nda şimdiye kadar 19 değişiklik yapılmıştır. Bu değişikliklerden toplam 69 madde etkilenmiştir. Günümüzde ilk halinden oldukça farklı bir anayasaya sahip olduğumuzu söyleyebiliriz. Buraya kadar kısaca anayasal gelişmelerimizi kronolojik şekilde anlatmaya çalıştık. Nereden nereye geldiğimizi, hangi aşamalardan geçtiğimizi, hangi sistemleri denediğimizi görmüş olduk. Bundan sonraki bölümlerimizde yürürlükte olan 1982 Anayasası'nı daha detaylıca incelemeye devam edeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.